Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya bir darbe daha. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin G yedi taahhütlerini uyguladığı belirtildi. Açıklamada, Rusya'nın savunma, sanayi, teknoloji ve imalat sektörlerinin temel taşı olan devlet kurumu Rostec dahil Rus savunma sanayi için kritik öneme sahip yetmiş kuruluş ile yirmi dokuz kişinin yaptırım listesine alındığı aktarıldı. Rostec'in yönetimi altında çok çeşitli sektörlerden sekiz yüzden fazla kuruluş bulunduğuna dikkat çekilen açıklamada, Rostec'in ülkenin teknolojik, havacılık ve askeri endüstriyel uzmanlığını pekiştirmek için kurulmuş büyük bir devlet kuruluşu olduğu vurgulandı. Açıklamada, Rusya'nın MiG ve Sukhoi uçaklarının üreticisi olan ve çoğunluğu Rostec'e ait United Aircraft Corporation'da yaptırım listesine eklendiği belirtildi. Açıklamada ayrıca, Hazine Bakanlığı Yabancı Varlıkları Kontrol Ofisi'nin, O F A C, Rus altınının Amerika Birleşik Devletleri'ne ithalatını yasakladığı bildirildi. Rusya'nın kritik mal ve teknoloji edinme çabalarını engellenmesinde finans kurumları ve özel sektörün kilit rol oynamaya devam ettiğine işaret edilen açıklamada, Mali Suçları Araştırma Ağı'nın Amerika Birleşik Devletleri Ticaret Bakanlığı Sanayi ve Güvenlik Bürosu ile ortak bir uyarı yayınlayarak Rusya ve Belarus'un ihracat kontrollerinde kaçmasına karşı teyakkuz tavsiyesinde bulunduğu aktarıldı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın da kırk beş kuruluş ve yirmi dokuz kişiye yaptırım uygulayacağı belirtilen açıklamada, yaptırım uygulanacak kuruluşlar arasında Ukrayna'da insan hakları ihlallerinde bulunduğu gerekçesiyle Rus askeri birimleri ile Rusya Federal Güvenlik Servisi'nin yer aldığı kaydedildi. Açıklamada, Dışişleri Bakanlığı'nın Ukrayna'nın egemenliğini, toprak bütünlüğünü ve siyasi bağımsızlığını tehdit ettiğine inanılan beş yüzden fazla Rus askeri subayı ve yetkilisine vize kısıtlaması getireceği de belirtildi. Açıklamada görüşlerine yer verilen Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Janet Yellen, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşına yanıt olarak ciddi ek yaptırımlar uygulamak için ortaklarımız ve müttefiklerimizle çalışma taahhüdümüzü bir kez daha teyit ediyoruz, ifadesini kullandı. G yedi üyelerinin kapsamlı taahhütleri ve eylemlerinin Rus ordusu için kritik olan teknolojiye erişimini daha da engellediğine işaret eden Yellen, Rusya'nın savunma sanayisini hedef alan yaptırımların ülkenin kabiliyetlerini azaltacağını ve Ukrayna'ya karşı savaşını daha da zorlaştıracağını kaydetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.